Oo, buyurun Güler Hanım.
Merhaba. Merhabalar.
Hoş geldiniz Vildan Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
İki hanımefendiyi şöyle alayım, üç hanımefendiyi de böyle alayım.
Hoş bulduk Kadir Bey, hoş bulduk.
Güleser Hanım dinlenebildiniz mi?
Ne dinlenmesi ya, sabahleyin
Duygu amcım sizi de böyle alayım, buyurun. Sabahleyin ne oldu? Hayır olsun.
kalkamadım ki.
Yorgunluktan.
Ben saat 6'yı 5 görüyorum. 5'i 2 geçi zannediyorum. <laughs> Telefona baktım, dedim ki saat 5 değil mi ya? Ben dedim ki 5'te kalkacağım, namazı kılacağım. Ondan sonra mutfağı biraz toparlayayım, bulaşık makine.
Sabah 5'te de hala mutfak toparlayacaksın.
Öyle hayal ettim. Kalktım ya, 5 görüyorum ya, 6'yı 5 görüyorum ya. Bana bir de benim telefon ışığı yanıyor, yanıyor, sönüyor. Dedim bir bakayım hele ne, ulan beni 50 kere aramışlar millet. Ulan dedim geç kaldım, diyorum ki hemen bekle bekle geliyorum bekle. <laughs>
Kadının canı çıktı dünden sonra o evi toplamak, temizlemek.
Topladım da tezgahın üstü dolu dolu. Üçüncü makine.
Ama senin mutfağın çok küçüktü, o yüzden bayağı da zorlandın.
Ha.
Neyse atlattın ama üstünde.
Neyse atladık çok şükür elhamdülillah.
Evet bakalım bugün Duygu Hanım neler yapacak göreceğiz. Hanımlar yine birbirinden şıklar.
Çok teşekkür ederiz.
Leoparlı hanımefendi, Güler'cim öyle.
Sağ olun.
Vildan'ın da muhteşem kolyesi ve ucundaki taşı beni benden aldı.
Seversin diye düşündüm.
Evet bayağı ihtişamlı duruyor. Duygu Hanım da görüyorsunuz bugün.
Benden kıskandı.
<laughs>
Kolyeleriniz sizin de çok muhteşem. Her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ederim. Nasılsınız Vildan Hanım?
Siz ne yaptınız?
Eve gittik, bizde
İyiyim, teşekkür ederim.
Siz Güler Hanım?
yapacak bir şey yok.
Teşekkürler siz.
Sakin görünüyor Duygu Hanım.
Duygu Hanım mı? Hangi gün coşkuluydu? Üç gündür zaten yeterince sakin hep.
Hayır, o anlamda yemek yapacak ya bugün, o yüzden dedim.
He. Yok, Duygu Hanım'ın genel bir
Hani sakin duruyor.
Yemek yapmayı çok seviyorum aslında.
sakinliği var. Aslında sakinliğinin aslında büyük bir sebebi var. Belki siz de o zaman hak verebilirsiniz. Neden bu Duygu Hanım 3 gündür bu kadar sakin, sessiz diye.
Neymiş?
Duygu Hanım'a büyük bir şok etkisi yaratacak bir olay gelmiş başına.
Hayır olsun.
Hayırdır?
Şok, şok, şok.
Hazır mısınız?
Evet.
Oğlu kız kaçırmış.
Aa!
Hem de haberi yok.
Maşallah.
Ay, hayır.
Yarışmaya katılmadan bir gün önce bir şok, bir telefon. Anne kapıya in. İniyor bir kapıya, oğlu kız kaçırmış.
Yok.
Ailesiyle barışıldı mı şu anda?
Yok, istemiyorlar.
Hala istemiyorlar.
Evet.
Anne baba rızası olmadan yani çok sıkıntı olur ileriki zamanlarda.
İşte bazı durum, aynen, ama bazı durumlar var ki
Evet. Kız kaçmadı. Kızı ailesi dışarı atıyor.
Ha, o zaman iyi almışsınız o zaman canım.
Attıysa daha ne barışacağım ondan?
İşte.
Siz sahip çıktınız o zaman.
Evet, biz de sahip çıktık.
Tamam, en güzelini yapmışsın.
Oo, sıkıntı yok o zaman.
Geri dönüş yok.
yani Duygu Hanım almış.
Sahip çık. Kızı olmuş aslında bir tane.
Evet ve Duygu Hanım'ın hiç kızı yok. 4 tane oğlu var.
Oo,
Ne güzel.
Ama daha büyük bir sürpriz var.
süper.
Daha büyük oğlu nişanlı. Ona düğün yapılacak.
Ay.
İkisini birlikte çıkaracaksınız o zaman.
Ne diyorsunuz?
He, o oldu. Gelinler kabul eder.
Puanlarını yüksek verin de o mu kazansın demek istiyorsunuz?
<laughs> O hiç aklımın ucuna bile gelmedi.
Ne diyorsunuz? Ben anlamadım.
Şok üstüne şok yaşamış kadın vallahi billahi.
Aynen.
Masraflar büyük desenize Duygu Hanım.
Evet.
Yani puanlarımızı ona göre değerlendirelim.
Allah kolaylık versin.
Evet, altın kuruna göre veriyoruz puanı.
Şaka.
<laughs> Yani Duygu Hanım'ın durgunluğu bu sebepten. Şu anda düşünüyor, iki gelin, iki düğün, iki ev düzülecek.
Ay Allah yardımcınız olsun. Ama şu da var, Allah evlenene yardım eder.
Aynen ben diyecek.
Ona ben her zaman inanırım. Nasıl olduğunu bile anlamazsınız.
Evet. İyi gene kurtardın anam, sırası benim başıma.
Aynen öyle.
Hadi inşallah.
Ben sizden müsaade isteyeyim, size kahve getireceğim.
Tabii buyurun.
Evet, ikramlıklarımız gelecek.
He, çok. Oo.
Güleser abla, senin kaç tane oğlan vardı?
Bir tane oğlum var.
Bir tane. Senin kaç çocuk var?
İki tane.
Bir kız bir oğlan mı?
Bir kız, biri 24 yaşında, biri de 16 yaşında. Zaten oğlan 3. haftadır askerden geleli.
Daha askerden yeni geldi.
Ha, 24 yaşında.
Nereye gitti askerliğe?
Hakkari Şemdinli.
Oo, uzağa da gitmiş.
Of, çok güzel.
Bakalım Duygu bugün hamaratlığını gösterecek mi? Çok merakla bekliyorum. Neler yapacak bize? Eli lezzetli mi?
Duygu Hanım, bu kahveler dibek kahvesi herhalde, değil mi?
Ha, dibet kahvesi.
Bu farklı bir kahve, sizce beğenecekler mi?
Sanmıyorum ama kaynamadı bile.
Aa, nasıl yani? Sahiden kahveyi kaynamadan mı götürüyorsunuz?
Kaynamadan götürüyorum.
Neyse, artık yapacak bir şey yok. Bakalım ne diyecekler.
Evet, kahvelerimiz geldi. Duygu Hanım sormadınız ama kim nasıl içer diye.
Evet, şeker orta, onu sormadık ama ben ne göre şekerli mi yaptınız?
Evet.
Yok.
Teşekkür ederim.
Nasıl yaptınız?
Fazla şekeri yok.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Orta o zaman herhalde.
Çok teşekkür ederiz.
Dibek kahvesi zaten
Öyle mi?
Evet, evet.
galiba.
Su alabilir miyim?
Tabii.
Duygu misafirperverlikte güzeldi. Karşıladı ama güler yüz yoktu. Güler yüz yoktu.
Ne kahvesi Duygu Hanım?
Damla sakızlı bu. Dibek kahve. Damla sakızı var içinde.
Nasıl da damak lezzeti hemen bir anda aldı bak, gördün mü?
Damla sakızı var ve çok güzel bir aroma vermiş bence.
Bana biraz köpüksüz ve soğuk geldi.
Biraz acele oldu.
Ah Duygucuğum, sen bu yarışmaya niye katıldın? Bu verdiğin bize dibek miydi, sütlü kahve miydi, Türk kahvesi miydi? Ne içtiğimi anlayamadım.
Bugün sende neler var?
Ben de bugün menümde pamuk poğaçam var, peynirli böreğim var, mercimekli köftem var.
Mercimekli çiğ köftem mi?
Ay, mercimek köftesi var.
Mercimek köftesi var, evet.
Yoğurtlu, kabaklı, havuçlu salata var.
Salata var, tarator gibi bir şey.
Evet, şekerparem var. Evet.
Şekerparem var.
Hadi Allah kolaylık versin sana bakalım nasıl.
Zor mu geldi?
Bakacağım. Tadına bakayım ondan sonra.
Peki börek hazır yufka mı, el açması mı?
Hazır yufka, evet.
Hazır yufka, okey. Şimdi onu da
Yetiştirir yani kolaylıkla.
Mercimekli. Yani mercimekli
Mercimek
Çok
biraz, evet.
köftesi.
uğraştırıcı şeyler değil.
Duygucuğum, bu menüyle sen kendini hiçbir zaman gösteremezsin çünkü el emeği diye bir şey yok.
kahvelerimizi içtikten sonra da sıra gelsin temizliğe.
Eline sağlık.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerinize.
Güler, sende bugün bir sessizlik var. Dünkü acıdan dolayı mı da hala sindiremedin galiba.
Yarın günü ya. Yarın günü.
Bana çok kötü bakıyor Güler bugün.
Olur mu ya? Yok.
Neden?
Yo, niye kötü bakayım?
Dün verdiği puan hakkında biraz eleştiri yaptın ya.
Bugün çok farklısın. Evet.
Son dakikalarda. Yarın günüm var, susturun, konuşturtmayın beni.
Evet, ağzına geldi.
Yok canım, alakası yok da.
Gününe mi oynuyorsun diyorlar ya, sen de öyle mi? Gününe mi oynuyorsun?
Yok, dün Duygu Hanım oynadı gününe bence. Yok. Duygu, dün verdiğin 6 puanı bugün nasıl boşa gitti de hepimiz göreceğiz.
Hazırsanız haydi buyurun evi gezmeye.
Heyecanla pis yerleri arayalım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun Duygu Hanımcığım, siz arkadaşlara yolu gösterin.
Bakalım nereleri görecekleri eksik. Haydi.
Duygu'nun banyosunda çamaşır makinesinin üzerinde deterjan kalıntıları vardı. Lavabosunun altındaki dolapta saçlar vardı.
Ah Duygu, ah Duygu, dün bendeydin, neler dedim, bak senin evini gördüm, neler gördüm, neler gördüm.
Duygucuğum beni şaşırttın. Mutfağın tertemizdi ama banyoda sınıfta kaldın.